abi. Sen bugün oruç musun? Allah kabul ederse orucum yedim. O zaman ben de orucum. Sen tekne orucu tut. O ne ki ya? Kısa oruç, ne kadar. Ben kısa olduğum için kısa oruç, sen uzun olduğun için uzun oruç mu? ...öğlen, bundan sonrası akşam. Yerim <laughs> <laughs> ben seni. Yemezsiniz ki ya, oruçsunuz. Kim engelleyecekmiş acaba seni yememe? <laughs> yememe ne engel olabilir acaba? <gülüyor> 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 Ne var Eyşan? Dışarı gel. Önemli. Ne var? Vedat Nazar'la evleniyor. Ne? Hı? Mercan eğer konuşursa... ...kardeşinin kocasını suçlayamaz. Beni Aslı diyemez. Vedat o yüzden Nazar evleniyor değil mi? Ne, ne dememi bekliyorsun ki? Vedat bu. Durdurman lazım. Ben nasıl durduracağım? Ona geri dönmemi bekliyorsan daha çok beklersin. Git buradan. Bak pazartesi zaten mahkemem var. Zaten hakim Yiğit'i sana verecek. Al oğlunu, al Tahir'i, gidin burada. Sen burada olmazsan Vedat da kalmaz. Ben niye gidiyorum? Benim kocam zaten buralı. Ben de artık buralıyım ve hiçbir yere gitmiyorum. Bu evliliği engelleyebilecek tek kişi sensin. Senin yaşadıklarına başkasının yaşamasını asla göz yummazsın. sen nazara üzülüyorsun. Vicdan mı yapıyorsun Eyşan Sayar? Benim çektiğim şeylere göz yumdun. Ama şimdi nazara kıyamıyorsun öyle mi? Senin için yapacağım bir şey yoktu. Ya sen Vedat'ı zapt edebilecek tek kişiydin. Ya yani sen kurbandın. Vedat'ın tek kurbanı sensin. Üstelik o canavarın kurbanı olmayı seçen de sensin. Eşan git buradan. Ne işin var ulan senin burada? Yanga sakin ol tamam. Aa pek bir şey yapacak mısın nazar konusunda? Ne olmuş nazara? Eşan defol. Nefes, Söylesene ne olmuş Nazar'a? Nazar, Nazar Vedat'la evleniyormuş. Hı? Aptal kız. Aptal kız. Aptal! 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 Murat! Murat! Murat tamam sakin ol Murat! Murat! Ne Burak. olur zarar vermeyin! Murat tamam sakin ol evlenmelerine izin vermeyeceğiz. Ne olur sakin ol. Ne yapacağız peki? <laughs> Sen Vedat'ın tek kurbanısın. Sen Vedat'ın tek kurbanısın. Sen Vedat'ın tek kurbanısın. Sen Vedat'ın tek kurbanısın. Ben Vedat'ın kurbanı değilim. <laughs> <laughs> Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün hatalarım. önmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok, küçüğüm bu yüzden bütün saçmalama. Elimde yalandan <laughs> kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler. <laughs> ne karar az yol almışım ne kadar az yolun başındaymışım eğer. Elimde yalandan kocaman <laughs> rengarenk geçici oyuncak zaferler. Gidip Korkmasızım <laughs> Korkmam Daha <Baba>. çok Küçüğüm bu Sonsuz Demek biriniz <laughs> ölmeyi Diğeriniz onu kurtarmayı seçti işte. Hem de benden haber bir küçük İst bırakma

boyunca zaferler Küçüğüm daha çok küçüğüm